Merhaba çocuklar. Eymen, nereye gidiyorsun anneciğim atınla?
Masal köşesine.
Masal köşesine mi gidiyorsun? Hadi bakalım kim gelmiş, kim anlatacakmış bize masalı? Gidip bakalım mı? Hadi, hadi atınla git bakalım. Kim gelmiş masal köşesine? Aa, Eymen hayvanların da gelmiş. Ayıcıkların, maymunun. Aa, Şirin Baba mı gelmiş sana masal anlatmaya hayvanlarınla? Aa, hadi bakalım.
Oliver Twist. Oliver Twist büyümüş.
Masalımız başladı.
Aç kaldıkları bir akşam Oliver yetimhane müdürüne yaklaşıp daha çok çorba istediğini söylemiş. Yetimhane müdürü onu aç gözlü olarak niteleyip onu birinin yanına çırak olarak vermeye karar vermiş. Baca temizleyici olarak çalışmaya başlayan Oliver ölmekten son anda kurtulmuş. Tom çok akıllı ama yaramaz bir çocukmuş. Tony de Prens. Bir gün bir kırlangıç kentteki mutlu prens heykelinin ayağının altına konmuş. Tam yatarken gözyaşları üstüne düşmüş.
Ama bunlar konuşmuyor.
Önce yağmur ama sonra da bir olduğunu anlamış.
Evet, hayvanların masal dinliyor. Sessiz ol, tamam mı?
Mutlu prense neden ağladığını sormuş. O da eskiden sarayda yaşardım, çok mutluydum, hiç ağlamamıştım. Bana mutlu prens derlerdi. Sonra ben ölünce beni buraya diktiler. Burada da kentin kötü halini görüyorum demiş. Kırlangıç üzülmüş. Üç silahşörler. Bir zamanlar Fransa'da krala hizmet eden Aramis, Athos, Porthos adında üç silahşör yaşarmış.
Eymen bak, hayvanlar da gelmiş.
Üçünün de ayrı özellikleri varmış. Aramis karanlıklar içinden gölge gibi süzülür, hedefin üstesinden kolayca gelirmiş. Athos çok zekiymiş ve kılıç.
Aha.
Tamam. Şimdi sıradaki masala geçtik.
Dünyanın en güzel gülü. Bir zamanlar yaşlı bir kraliçe varmış. Kraliçe güçlü, dediği dedik bir insanmış. Kimse bir dediğini iki etmezmiş. Kraliçe bütün mevsimlerde, bütün dünya ülkelerinde yetişen güllerden güzel güller yetiştirirmiş.
Sessiz olalım, hayvanlar rahatsız olmasın.
Ama sarayda acı ve keder kol geziyormuş. Çünkü kraliçe çok ağır hastaymış. Doktorlar yakında öleceğini söylüyorlarmış. Tek bir umut var kraliçenin kurtulması için, demiş bir bilgin. Yaşlı, genç, herkes kraliçenin iyileşmesi için dünyanın dört bir yanında en güzel gülü aramaya koyulmuş. Ama hiçbiri işe yaramamış. Sonunda kraliçenin küçük oğlu annesine seslenerek beni dinle demiş ve başlamış okumaya. Kitapta cennetin görünmeyen bir köşesinde görmek isteyene gülü görmüş.
Beyaz yüzlü ama güneşin batışında pembeleşen o kızıl
Ama daha sen anlatsın. Daha sen anlat.
Tavşanımız anlatmıyor mu?
gülden bir vakit büyüleyici bir renge bürünen bu gül gerçek sevginin ve güzelliğin simgesiymiş.
Bak Şirin Baba anlatıyor.
Birden tatlı bir pembelik yayılmış kraliçenin yanaklarına.
Bu ne konuşuyor ya?
Gözleri büyümüş, bir güneş gibi parlamış ve yaprakları arasında pembe bir gül
Çünkü şu an hepsi Şirin Baba'yı dinliyorlar Eymen.
Dinler misin?
Ama masal köşesine gelmişler.
dünyanın en güzel gülü belirivermiş. Onu görüyorum diye bağırmış kraliçe.
Görmüyor musun? Bak masal köşesindeyiz.
Kim görürse bir daha hiç mutsuz olmaz ve ölümsüzleşir.
Hadi şimdi sıradaki masala geçelim. Bas bakalım Şirin Baba'nın ayağına. Hadi anneciğim. Bakalım şimdi ne anlatacak? Bana ayağına.
Üç zıp zıpın öyküsü. Çekirge, pire ve uçan kaz bir gün saraya davet edilmiş.
Sekiz anlatıyor.
Evet, çekirge anlatıyor.
Kral ödül bağışında bir yarış düzenleyecek ve en yükseğe sıçrayana büyük bir ödül verecekmiş. Sonunda ödülü açıklamış. Yarışı kazanana kızımı vereceğim demiş. Pire, çekirge ve uçan kaz her biri kendini diğerinden üstün görüyormuş. İlk yarışan pire çok yüksek zıplayınca gözden kaybolmuş. Ancak buna korktuğu için kral ona çok kızmış.
Çok güzel anlatıyor değil mi Eymen? Çok güzel anlatıyor Şirin Baba masalı.
Sıra uçan kaza gelmiş. Kaz nazikçe prensesin yanına kadar sıçramış. Kral bu nazikçe sıçrayışı görünce kararını açıklamış. En yükseğe sıçrayan kızıma doğru sıçrayandır demiş ve prensesi uçan kaza vermeye karar vermiş. Olayı duyan pire ve çekirge yaptıkları hatayı anlayıp çok üzülmüş.
Sekiz anlatıyor.
<laughs> Evet. Hadi bakalım şimdi sıradaki masala geçiyoruz anneciğim. Bas bakalım Şirin Baba'nın ayağına.
Kumbara.
Kumbara Eymen.
Pembe kumbarasında para biriktiren bir kız çocuğu varmış.
Tam kumba.
Evet aşkım.
Tek isteği çok beğendiği oyuncak bebeği alabilmekmiş. Annesinin ona sakız almadığı için verdiği
Ondan bir anlatıyor.
Oyuncak bebek mi alacakmış?
paralar koşup hemen kumbaraya çağırmış.
Onu mu anlatıyor?
Oyuncakçıya gitmiş. Kumbarasından paralarını tam çıkaracakken bir de bakmış bebek satılmış. Satıldığını görünce çok üzülmüş.
<laughs> Bebek hazırımı istiyor.
Dönmüş evine.
Evet.
Başta biraz üzülmüş ama biriktirmeye devam etmiş.
Anne uzunmuş bebek.
Belki daha güzel bir bebek bulurum demiş.
Evet aşkım.
Sonunda bu küçük kız asıl amacını unutmuş, para biriktirmeye devam etmiş. Bir de bakmış o kadar çok parası olmuş ki istediği her şeyi alabilirmiş. Değil, annesinden aldığı harçlıkların çok küçük bir kısmını biriktiriyormuş. Büyüdükçe büyümüş, paralar da katlanmış.
Hayvanlarımız da burada değil mi?
Seneler geçmiş, okulunu bitirmiş, öyle çok parası olmuş ki her istediğini yapabilirmiş.
Evet. Tavşanımız da var. Maymunumuz geldi.
Ama bu sefer gerçekten de işe yaramak istemiş, çünkü senelerin birikimi bir oyuncakçı açmaya karar vermiş.
Ayıcığımız geldi. Değil mi anneciğim? Tospik kaplumbağamız geldi. Bir de kutup ayımız var.
İçini çok güzel oyuncaklarla doldurmuş.
O da mı gelmiş dinlemeye?
Kapılarını çocuklara açmış.
Hı?
Hey, bütün hayvanların gelmiş Eymen.
Gelenlere istediği oyuncakları veriyormuş. Ama yanlarında mutlaka bir Kumbara hediye ediyormuş.
Çünkü bugün masal köşemizde Şirin babamız var değil mi anneciğim?
Böylece diğer çocuklar da para biriktirmeye başlamışlar ve hayallerini gerçekleştirmiş. Komşuluk. Yılanla yengeç komşuymuş. Yengeç bu durumdan çok tedirgin.
Konser.
Evet, komşuluğu.
Çünkü yılan onu sokacak diye çok korkuyormuş. Ona arada bir temkinli bir şekilde yaklaşıp, bak biz komşuyuz. Birbirimize kötülük etmeden geçinip gidelim. Kötülükten ne sana yarar gelir ne de bana dermiş. Bir gün gizlice yengece yaklaşmış.
Hamurdan anlatıyor.
Tam sokacakken yengeç onu fark etmiş, hemen eşyalarını toplamış, yılanın yanından taşınmış.
Evet.
Herkese de yılanın bu kötülüğünü anlatmış. Yılan o kadar kimsesiz, yalnız ve arkadaşsız kalmış ki
Yön anlatıyor.
Yılan var değil mi masalda?
komşusuna kötü davrandığı için.
Hı hı.
Bakalım başka ne anlatacak Şirin Baba?
Kurbağayla aslan.
Aa, kurbağayla aslan.
Bir gün gür sesli kocaman aslan yeşil kırlarda dolaşırken bekleyeyim de göreyim kim bu sesi çıkaran bakalım demiş.
Bizim aslanımız da var burada. Neyse hadi masalımızı dinleyelim.
Bir de bakmış ki bu küçücük yemyeşil bir kurbağaymış. Vay vay, sen benden küçüksün, üstelik güçsüzsün.
Baba diyor.
Sesin böyle benden çok çıkar.
Evet.
Akşama aslan bir de bakmış ki pençesinde tüyler çıkmış.
Anne, aslanı iyi yaparsın diyor.
Canı acımış ve kendi kendine,
Evet.
Baba babana.
ben de bir daha kurbağalara dokunamam.
Baba.
Bak elimde nasıl yaralar çıktı demiş.
Anne bu kitap mı?
Evet oğlum, tavşanın kitabı var bak. Tavşan kitap okuyor. Evet, şimdi sıradaki masala geçelim mi Eymen? Bu da bitti.
Kurbağalar ve güneş.
Kuvaya güneş.
Yemyeşil, balta girmemiş ormanların birinde kocaman sarı güneş evlenmeye karar vermiş.
Kurbağayla güneş mi yine?
Ormandaki herkesi düğününe davet etmiş. Her yer ışıl ışıl parıldıyor. Olduğunu bile bilmeden başlamışlar horon tepmeye. Birden aralarındaki akıllı kurbağa, "Oo, durun bakalım, bu güneşin düğünüymüş. Güneş bizim düşmanımızdır. Ne zaman açsa bizim yaşadığımız suları kurutur. Sıcağıyla nemi alır. Biz de geldik onun düğününde dans ediyoruz. Yarın öbür gün güneşin çocukları olur. Biz de yavaş yavaş yok oluruz" demiş. Akıllı kurbağayı dinleyen kurbağalar da ne olup bittiğini bilmeden hareket ettiklerinin farkına varmışlar. Güneşe gitmişler. Güneş, biz senin evlenmene hiç sevinmedik. Sen yetmezmişsin gibi bir de yeni güneşlerle mi başa çıkacağız demişler. Bulutla evleniyorum ki sizi benden korusun, doğanın düzeni bozulmasın demiş.
Evet, masalımız bitti. Evet çocuklar, bugün de masal köşemizde Şirin babamız vardı. Bize çok güzel masallar anlattı değil mi Eymen? Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. İyi geceler, bay bay.
Yavaş bir kaplumbağa var.